Merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda iki tane takipçim var ve onlarla alakasız bir konu çekeceğim. Şu an ev puanlayacağım çünkü konu bulamıyorum arkadaşlar ve yükleyeceğim. Daha önce çektiğim videoları da yüklüyorum. Şu anda hiç video kalmadı. Ayda kalma videosunu ve yapamazsın challenge'ı yükleyeceğim arkadaşlar. Onların bir inşaatta hazırlanması lazım. Kesilmesi lazım. İşte bir şeyler eklemem lazım. Yazı yazacağım falan bazı yerlere. İşte onlar için ayarlama yapacağım. Şu anda birazcık şarkı arayacaktım. Normalde şarkıyla çekecektim bu tür videoları ama şu an kısa keseceğim arkadaşlar. Yani böyle şey yapmak istemedim. Yani bundan sonra öyle şarkılar çok fazla şey yapmıyorum. Editlerde kullanıyorum falan. O yüzden şarkı aramaya gittiğimde birazcık donmuş. O yüzden şu anda Sunny'nin elinde bir tane selfie çubuğu var. Çünkü bu bir bug arkadaşlar. Her neyse, daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Şöyle bir şey göstermek istiyorum. Ben 3 tane evim var şu anda. O evleri puanlamam lazım. 70 like olmuş. Atanlara şu anda buradan çok teşekkür ederim. İzleyenlere, izlemeyenlere. Şimdi bu eve puanlam benim. Gerçekten sade gibi duruyor. Hoş, gayet güzel. Pek sade olmasa da yani rahat bir şekilde yaşam verebiliyorsunuz burada. Yaşayabiliyorsunuz, gayet de güzel arkadaşlar. Şöyle ayağınıza, elinize sürekli böyle bunun gibi darlıkta bir şey gelmiyor. Evin şu kısmını mesela kazananlarla dolduracağım. Bu şekilde gayet de güzel yürüyebiliyorsunuz. Üst kata geçecek olursak arkadaşlar şu kısmı pek beğenmedim, şu duvar kısmını. Ama orayı bir düzeltmeyi düşünüyorum. Evin duvarlarını, yerlerini falan da pek şey yapmadım. Pek beğenmedim. Ama bu oda gerçekten o kadar güzel ki şuna bakar mısınız? İnanmıyorum yani, o kadar güzel ki. Şöyle bunu da birazcık Evet arkadaşlar, gerçekten çok güzel. Bazı kişiler giremiyor mesela arkadaşlar. Şöyle falan girebiliyorsunuz aslında ama ben yine de böyle hayvanlarla ve bitkilerle ilgili bir oda yaptım arkadaşlar. Burası benim odam. Tuvalete yer yetmediği için böyle banyonun içinde tuvalet yaptım ufak. Ve yer yetiyor. Bunun hemen yanında da mutfak var arkadaşlar. Gayet de güzel oldu. Şu şekilde göstereyim duvar kağıdını falan. Ben bu eve 10 üzerinden 10 veriyorum. Kısımları ıvır zıvırla ve burası şey olanların ben 10 vermiştim. Ve şimdi hemen yanındaki Fatima evine gidiyorum arkadaşlar. 2 like almış. Evi bir laboratuvar evine şey yapıyor arkadaşlar. Aslında burada yemekhane evine de benziyor ama sadece yemek kısımları yok arkadaşlar. Sadece şöyle bir dolap koymuş. Arkadaşlar bazen hızlı konuşunca arkadaşlar demiş olabiliyorum ama arkadaşlar diyorum yani. Neyse, evet aslında gayet de güzel ve hoş bir ev. Sadece bir tane tablo gibi bir şey koyması pek hoşuma gitmedi. Şu anda evi düzenlemeye başlamış. Ne zaman birisi eve girse zaten O zaman ev düzenlemeyi buluyorlar. Şu an oyundan çıkmış aslında. Evet, bu pek hoşuma gitmedi. Bu arada ikinci evimi gösterecektim size. Şu an çok üzgünüm. Kaybettim. Ay, bakmayın arkadaşlar. Onları çıkarttım ama bu evde full şeyle oluşuyor. Bu birazcık dar. Kızıl panda ile oluşuyor arkadaşlar. Bu şekilde geçen güncelleme de yapmıştım. Gelen tüm kızıl panda eşyalarıyla yapmıştım aslında. Şu anda evde 35'e 35 ama daha fazla şeylerim var bakarsanız şöyle. Ama şimdilik böyle yaptım yani. Giriş çıkış falan çok dar oluyor arkadaşlar. Ve de en başta aldığım eve göstereceğim bu şekilde. Arkadaşlar bu şekilde gayet de güzel bir ev. Şöyle parti alanı yapmıştım. Havuzun altına yatak ve havuzda şöyle bir şey var. Pek içine girilmiyor arkadaşlar. Sadece havuz detayı var. Havuz detayı vermek istemiştim arkadaşlar. Buraya da kurdele gibi bir şey yaptım. Yeni şeyler aldıkça evimi doldurmaya çalışıyorum arkadaşlar. Ama benim bir tane de oyunum var. Hepsini 1000'de 1000, 200'de 200, 35'te 35 yapmak istemiştim. Ama öyle bir şey olmak zorunda değil. Sadece evin böyle tatlış bir görüntüsü var. Ve çok dolu olması benim çok hoşuma gidiyor. 171 tane eşyam var. Bu şekilde arkadaşlar. Burada şöyle süpürgem var. Buradan bu şekilde zıplayarak eve geliyorsunuz. Burası da Kızıl Panda odası kısmı yani. Çok hoş bence. Burası benim odam. Kesinlikle çok dar. Burası da yine aynı şekilde. Yani bu da erkeklerin odası arkadaşlar. Şu şekilde böyle bir şeyler koydum. Burası da kızların odası. Genellikle öyle çünkü. Makyaj şeyleri, yerleri var. Burada da oyun alanları falan var. Arabalarla ilgili. Burada da daha çok şeyler var. Süslü şeyler güzelce. Geldiler. Yok, başka birisi gelmiş. Lily diye. Hayır. Bunu evden atmam lazım. Sesim hemen değişti arkadaşlar. Bu benim şey olmuştu. Bu benim oyundaki hacker gibi bir şey. Evet arkadaşlar, burası benim banyom arkadaşlar. Böyle tatlış bir yer yapmaya çalıştım. Burası da işte yine aldıklarımla ilgili güncelleme odası. Böyle bir şeyler yapıyorsunuz arkadaşlar. Moda yeri de var hem. Hem de burada şey yeri var arkadaşlar. Böyle güzel bir alan yaptım yani. Gayet de geniş ve güzel oldu. Bir şeyler falan çekiyorsunuz. Normalde bunun gerçeği var da ben şimdilik böyle yaptım. Bu arada yer çekimi şeyi var. Burası da koridor arkadaşlar. Epey uzunca. Şimdi bir de bir şey göstereceğim. Benim hayvanlarım bu şekilde. Almak istediğiniz her şeyi alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu çıkaracağım. Evet. Şimdi böyle evim var arkadaşlar. Şimdi bir Yoni'ye bakalım. Ben Yoni'den herkesi takip ediyorum. Beni takip edenlerin. Lily benim yine evime girmiş.
Herkes neden sürekli fotoğraf çekiyor? Heh. Donmuş arkadaşlar galiba. Neyse. Ben Moonlight'ın gönderisine de bakacağım. Şu an bunun gönderisini açtım. Etiketlememiş. Etiketleseydi şey olurdu, görürdüm. Olsun. Moonlight şey olmuş. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Bu eve 10 üzerinden puanım 10. Çünkü ben bu evle yaşadım uzun bir süre arkadaşlar. Moonlight çıktı. Evet arkadaşlar, Moonlight'ın gönderisine bakalım. Bu şekilde. O Kızıl Panda evine de ben ne kadar güzel gönderiler paylaşıyor. Bence hak ettiği like almıyor şu an. Çok güzel. Evet arkadaşlar, benim yonim de böyle donuyor. Her neyse. Ben şu anki evimi kullanmayı tercih ediyorum. Siz de evlerimi nasıl düzenlemem gerektiğini veyahut da kendi fikirlerinizi söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Oyunumu daha önce görmüştünüz zaten. Şöyle devam edeceğim. Yanımdaki kişilerden devam ediyorum. Hep herkese bakmayacağım hepsine. Ev düzenliyormuş arkadaşlar. 0 like'ı var. Belki de hiç olmadığı için düzenliyor olabilir arkadaşlar. 4 şeyi var şu anda like'ı. Giriyoruz ve böyle bir yer karşılığı. Aslında ağlatıcı güzel bir dekorasyon olmuş. Renkler falan. Ama biraz daha şey olabilirmiş. Yani yerler falan. Bence çok güzel sinema odası ben de yapmayı düşünüyorum bu arada. Ama gayet de şey olmuş bence. Çok güzel. Sadece birazcık az malzemesi var. Yani ferah bir ev olmuş. Aşırı rahat. Biraz daha yayılabilirmiş. Mesela ben bu eşyaları böyle sıkış tepiş koymazdım. Şunun yanına koyardım. Bir tanesini şunun yanına koyardım. Şunun yanına falan koyardım. Bu eve puanım gerçekten 7. Gayet de güzel arkadaşlar. Şimdi hemen diğer evimize geçiyoruz. Evet, çıktım. Hemen bakıyorum. Ha, evin sahibi çıkmamış. Şu evden çok ümitliyim. Bakıyorum şu an 40 like var. Bence çok güzeldi. Benim gibi eski ben. Sadece duvar kağıdı koyup beğeni kasmaya çalışıyordum. Çok sevdim. Dolu yerler olabilir gerçekten de. Gayet de güzel. Yine ferah ama duvar kağıdı sarı, yani sanki eskimiş püskümüş şey olmuş gibi bir duygusu var. Terk edilmiş gibi. Bilmiyorum. Sadece buraya göre puan vereceksek arkadaşlar ben buna 3 verirdim. Yani alt kısmı gayet iyi. Şuralarda falan bir şey var mı? Yok. Buralarda bir şey yok arkadaşlar.
Ne kadar yavaşsın, koş. Koşsana. <laughs> Köpek Bella. Şimdi buna gideceğim arkadaşlar. Bir önceki ev aşırı güzel olabilirdi. Bence bu ev zaten geldiğinden itibaren böyle bir şey olmuş ama neden kafası böyle bir yere denk geliyor? Aslında güzel bir 5 veriyorum arkadaşlar. Şimdi şu Powerful Armadillo'ya gideceğim. Bakıyorum 7. Bence güzel olabilir bu arada. Ne? Şaka mı şu an? Böyle bir his alacağını biliyordum. Bunlar nereden alıyorsunuz? Tavşan evi. Oha. Ya evet. Tam istediğim ev. Çok güzel. Tavşan yeri yapmış. 10'da 10, 10'da 10. Ben burayı sinema yeri yapardım. Of ya arkadaşlar, gayet iyi evlere neden güzel puan vermiyorsunuz? Öf ya, ben buna 10'da 10 verirdim. En iyi, hak eden en iyi şeylere. Ne? Arkadaşlar? Arkadaşlar? Neyse, benim şarjım az. Bildiğiniz üzere 19 olmuş. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Bu eve puanım 10'da 10'du dediğim gibi. Sizleri çok seviyorum. Bunun part 2'sini çekmeyi düşünüyorum. Sizlerin kombinlerini, evlerinizi puanlamamı istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.